Göğüs ağrısından ne zaman korkmalı? Evet, bugünkü konu başlığımız herkesin başına gelmiştir. Düşünün, ben şu anda burada oturuyorum, birileriniz farklı yerde yemek yiyor, birileriniz dinleniyor ve birden göğüste bir ağrı geldi. Göğüse ağrı geldi ve hemen kafada acabalar oluşmaya başladı. Bu göğüs ağrısı acaba bir kalple alakalı bir ağrı mı? Biliyorsunuz kalp krizinin en sık belirtisi göğüs ağrısı. Peki göğsüm ağrımaya başladı. Ne yapmalıyım? Korkmalı mıyım? Hastaneye koşmalı mıyım? Koşmamalı mıyım? Evet, herkesin kafasındaki soru şu. Göğüs ağrısından peki nasıl değerlendireceğiz? Öncelikle kalp ağrısı nasıl olur? Hani bu göğüs ağrısı kalple alakalı mı değil mi? Bununla ilgili bugün size ipuçları vereceğim. Öncelikle göğsünüz ağrımaya başladı. Ne yapıyoruz? Derin bir nefes alıyoruz. Derin bir nefes aldık, baktık ağrıda bir artış var. Böyle derin nefes alırken batma oluyor. Evet, böyle bir şey oluyorsa o ağrının kalp krizi ağrısı olma ihtimali oldukça düşüktür. Diğer bir nokta, göğüs ağrınız başladı. Burada noktasal bir ağrı var. Şöyle parmakta ağrının yerini net gösterebiliyorsunuz. Şöyle parmağınızda ağrıyan yeri biraz ovaladınız. Başta birazcık dokunduğunuz için ağrı arttı, sonra ağrı kayboldu. Evet, bunun kalp krizi kaynaklı bir ağrı olma ihtimali oldukça düşüktür. Göğüste bir ağrı başladı. Düşünüyorsunuz ne yapacağım? Ağrı buradayken sonra birden üst tarafa çıktı. Göğsün sağ tarafına geçti. Gezici bir ağrı var. Evet, gezici ağrılar genelde kalp krizini göstermez. Kalp kaynaklı değildir bakıldığında. Peki kalple alakalı böyle korkacağımız göğüs ağrılarınız ne şekilde? Durup dururken göğsünüzde bir ağrı başladı ama böyle sanki biri göğsünüze oturdu. Yani biri göğsünüze oturdu, size nefes aldırmıyor. Evet, biri göğsünüze oturmuşsa korkmalısınız. Gidip hemen yakın bir yerde E K G çektirmelisiniz. Bu kalp kaynaklı olabilir. İkinci olarak göğsünüz ağrımaya başladı. Tam böyle iman tahtası dediğimiz kemiğin arkasında, arkada. Daha önce yaşamadığınız bir ağrı. Yaşamadığınız bir ağrı ve böyle zorluyor sizi. Evet, bu ağrı kalp kaynaklı olabilir. Bu ağrı sizi korkutmalı. Gidip muayene olmalısınız ya da bir E K G çektirmelisiniz. Şiddetli bir ağrı başladı. Ağrı gittikçe şiddetleniyor böyle. Bekledikçe şiddetleniyor, ağrı geçmiyor. Çok ani gelişen şiddetli ağrılar böyle. Hatta bıçak saplanır gibi sırtınızdan yırtılır derecesine olan ağrılar.
Bunlar kalp krizini göstermese bile bazen aortla ilgili, aort diseksiyonu dediğimiz, aort damar yırtılması dediğimiz ağrılarla alakalı olabilir. Bu ağrı da sizi korkutmalı. Ne yapmalısınız? Mutlaka gidip muayene olmalısınız. Peki, göğsünüzde bir ağrı başladı. Bekliyorsunuz, geçmiyor ve ağrıyla beraber ne oldu? Bulantı, kusma başladı. Tansiyonunuzu ölçtünüz, tansiyon düşüklüğünüz var. Nabzınızı ölçtünüz, nabzınız düşmeye başladı. Evet, bu da kalp kaynaklı olabilir. Bu ağrı da sizi korkutmalı. O zaman ne yapacağız? Bu ağrıda da en yakın yere gidip bir E K G çektirmek lazım. Yani bu ağrı da tehlikeli olabilir. Göğsünüzde bir ağrı başladı. Daha önce kalp krizi geçirmişsiniz. O ağrıyı biliyorsunuz. Özellikle daha önce kalp hastalığı olanlar, kalp krizi ağrısını bilenler, herkes de farklı olur. Çünkü bazen çeneye vurur, bazen sol kola vurur ağrı. Daha önce kriz geçirirken geçirdiğiniz ağrıyla aynı ağrıyı yaşıyorsunuz, benzettiniz. O zaman bu ağrı da sizi korkutmalı. Ne yapacaksınız? Hemen yakın bir yere başvurup bir E K G çektireceksiniz. Peki, erken dönemde özellikle hastaneye başvurmak niye önemli? Çünkü kalp krizinde gerçekten dakikalar bizim için çok kıymetli. Kalp krizine ne kadar erken müdahale yaparsanız sonuç o kadar iyi olacaktır. Ve özellikle kalp krizlerinde ilk üç saat içerisinde anjiyo ile yapılan müdahalelerde tıkalı damarı açtığınızda kalpte neredeyse hiçbir hasar kalmıyor ve sonuç çok iyi oluyor ve çok erken dönemde taburcu olabiliyorsunuz. Ama üç saatten sonra kalpte kalıcı hasar oluşabiliyor. Özellikle on iki saatten sonraki ağrılarda maalesef sıkıntı oluşabiliyor. O açıdan ağrı başladıktan sonra mutlaka ağrıyı takip etmek lazım. Peki, göğsüm ağrımaya başladı. Birden korktum ettim. Sonra ağrı saniyelik vurdu, kayboldu. Ardından beş dakika sonra bir de ağrı başladı. Sonra tekrar kayboldu. Böyle arada gelip giden ağrılar genelde kalp krizini düşündürmez. Ya da şöyle göğsüme bir ağrı girdi, böyle omzuma böyle gitti ama şöyle bir omuz hareketi yaptım, ettim. Ağrı dağılmaya başladı. Bu muhtemelen mekanik bir ağrıdır. Bu da kalp kaynaklı bir ağrı olduğunu çok düşünmeyiz. Peki, kısa bir özet geçersek, hangi göğüs ağrısı bizi korkutmalı? İman tahtası dediğimiz bu ön kemiğin arkasında olan, yeri net belli olmayan, böyle yumruk şeklinde olan, sıkma şeklinde olan, nefes aldırmayan, terleten, tansiyon ve nabız düşüren ağrılar ya da Biri göğsüme oturdu. Bu çok tipiktir. Ya da sanki ayva yedim, boğazıma takıldı kaldı. Bu da çok tipiktir. Böyle bir ağrı yaşıyorsanız bu ağrı sizi korkutmalı çünkü bu kalp kaynaklı olabilir. Ne yapıyorsunuz? En yakın bir sağlık kuruluşuna başvuruyorsunuz ve hemen E K G'nizi çektiriyorsunuz. Bir kriz var mı yok mu ona yönelik tetkik yaptırıyorsunuz. Unutmayın ki kalp krizi şu anda bütün dünyada en önde gelen ölüm sebebi ve kalp krizinin, kalp krizinde en çok gördüğümüz şikayet de göğüs ağrısı. Evet, bu şekilde bu haftaki programı sonlandırmak istiyorum. Label Grup Stüdyo'da Soner'le beraber bir sonraki programda farklı bir konu başlığıyla tekrar birlikte olacağız. Sağlıkla kalın diyorum.